Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde tam olarak da burada bırakmıştık. Sizlere kriptoyu işte kredi kartı, banka kartıyla nasıl alabileceğinizi anlatıyordum. Şimdi yine kaldığımız yerden devam etmiş olalım. Bu bölümde size cüzdanı tanıtacağım. Nereden girebiliyorsunuz? Ne anlama geliyor? Orada ne görebilirsiniz? Bazı arkadaşlarımız soruyordu. Yani biraz karıştırıyorum, işte şurada Bitcoin değeri yazıyor ama bende aslında bu kadar para var. Bitcoin değeri daha az yazıyor, daha fazla yazıyor. Bu şekilde e, soruları oluyordu. Ben onları size hani nereden bulabileceğinizi ve neyin önemli olduğunu size göstermiş olayım şimdi. Arkadaşlar bakın, burada cüzdan kısmı zaten var. E, dediğim gibi buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz T R kısmına bastığınız zaman. Burada cüzdan kısmı var. İki tanesi önemli bizim için. Genel olarak genel kullandığımız iki tanesi. Cüzdan özeti ya da spot cüzdanı. Şimdi cüzdan özetine girdiğiniz zaman bu sizin ana özetiniz oluyor. Elinizde olan bütün kriptoları, işte T L olur, U S D T olur, yani direkt T R'ye olur, U S D T olur ya da diğer kripto paralar olur, Bitcoin olur, Ethereum olur vesaire. Onların hepsini siz de burada tahmini bakiye olarak, şimdi bu test hesabı olduğu için içinde hiçbir şey yok ama tahmini bakiye olarak burada B T C cinsinden gösteriyor. Ve son olarak yani burada Türkçe ve T R'yi seçtiğiniz için para birimi olarak burada T L bazında yazıyor. O anki değişimde. Şimdi o an çok anlık volatil olduğu için sürekli oynaklığı var. E, o anlık değiştiği için de buradaki T L değeri bazen daha fazla bazen daha az yazabiliyor. Çünkü o dediğim gibi sadece o anlık gösterdiği için. Burada genel bütün kriptolarınızı B T C cinsinden yazar. Sadece size total bir bilgi verebilmek adına. Daha detaylı burada ana hesap kısmında da yazar zaten. Hani bu P iki P hesabı, kazan hesabı, pool hesabı, bunların hepsini bilmenize gerek yok. İlerleyen bölümlerde zaten bazılarına değineceğiz. Ama illa bunları bilmenize gerek yok. Sizin bilmeniz gereken hani başlıca olan şey ana hesap ve tahmini bakiyeniz. Bakın burada da yazıyor zaten tahmini, yani değişebilir olduğu için. Daha detaylı bakmak istiyorsanız tabii ki o zaman cüzdan kısmına gelip spot cüzdanına tıklıyoruz. Yani bu seçeneğe tıklıyoruz. Bakın ne çıkacak karşımıza. Burada görebileceğiniz arkadaşlar şu anki paranız, ne kadar paranız var. Spot bakiyenizde işte spotta ne kadarınız var. Aynı zamanda dünün P N L'si de önemli burada. Dünün P N L'si dediği de şu arkadaşlar. Dün bugüne nazaran bir kayıp mı yaşandı yoksa artıda mısınız? Orada zaten yeşille işte artıdaysanız yüzdesel olarak yazar. Dünden itibaren şu kadar bir kazanç elde ettiniz ya da şu kadar bir kaybınız oldu vesaire diye totalini yazar. Şimdi aşağı inelim mesela. Bakın burada dediğim gibi test hesabı olduğu için hiçbir şey yok ama burada hepsi yazacaktır. Kripto bakiyeniz. B T C'nizden elinizde ne kadar var, U S D T'den ne kadar var, Ethereum'dan işte B N B'niz olur. Burada olanlar zaten yazacaktır. Şu an sadece hani öylesine sıradan listelemiş diyelim. Bakın alfabetik sırayla listelemiş, işte rakamlardan başlayıp en çok bilinenleri yazmış. Ondan sonra rakamlardan başlayıp sonra A ile devam etmiş gibi düşünün. Ama elinizde olanlar zaten listenin en tepesinde çıkacaktır.
Bunları görüp hani buradan ne kadar paranız olduğunu, total paranızı burada görebilirsiniz. Hani dolar ya da T L ya da ne seçtiyseniz onun cinsinden. Burada da bütün kriptolarınızı göreceksiniz. İşte benim atıyorum mesela umarım on B T C'm var diyelim. Yani umuyorum tabii ki. Şimdi e, bu burada yazacak. Atıyorum işte iki tane Ethereum'um var. Hepsi yazacak. Bir tane B N B'm var. Bunların hepsini yazacak. Total değerlerini B T C değeri olarak da yazacak. İşlemde ne kadar olduğunu, kullanılabilir olarak ne kadar olduğunu yazacak. Toplamda işte burası olacak ve bütün hepsinin B T C'nin, E T H'nin, işte B N B'nin total değerini de söylediğim gibi yukarıda yazacak. B T C cinsinden yazacak. Ondan sonra size T L'yi verecek. Bakın bir de şunu göstereyim. T L'yi mesela atıyorum U S D'ye çevirdik. Dolar olsun. Burada ne oldu? Yine B T C kaldı ama aşağı tarafı dolar değerine dönüştü. Yani elinizde işte atıyorum on bin lira varsa, onun on bin liralık kripto varsa onun dolar cinsini burada yazıyor olacak arkadaşlar. Şimdilik genel olarak ana görmeniz gereken spot cüzdanı ve normal cüzdanınızı nasıl okuyabileceğinizi, nasıl yorumlayabileceğinizi anlamak, yani bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Şimdi ek olarak söyleyebileceğim, bazen küçük bakiyeler olabiliyor. Atıyorum sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç işte U S D T kalabiliyor. Hani bir şey satın alıyorsunuz, hepsiyle alamıyorsunuz ya da bir kısmı kalıyor. Bunları bazen şurada bir tuş var. Düşük bakiyeyi B N B'ye dönüştür. Bu Binance'in kendi coin'i. İstiyorsanız öyle işte ikişer üçer liralık, beşer işte onar dolarlık diyelim. Kenarda duran paranızın hepsini B N B'ye dönüştürebiliyorsunuz hızlı bir şekilde alım satım yapmadan. Size B N B veriyor. Yani Binance'in kendi coin'ini veriyor. Onu da işte bakın burada zaten var. Hani bu coin'den veriyor. Burada tutup kenarda işte değerlenirse oradan da kazanabiliyorsunuz. Ki B N B coin aslında beğendiğim coin'lerden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi bir de şu seçeneğiniz var. Burada yatırma, yani buraya işte para yatırma ya da herhangi bir yerden kripto yatırma, çekme, işte transfer yapabiliyorsunuz. Genelde kullanacaklarınız yatırma ve çekme olacak arkadaşlar ki benim de yaptığım o şekilde. Sizlere bir sonraki bölümde zaten bunu gösteriyor olacağım. Şimdi daha fazla vaktinizi almıyorum. Eğer zamanınız varsa da bir sonraki bölüme geçelim. Haydi.